Elif abla, Elif abla. Ne yapıyorsun? Ben de bugün yüzeceğim. Yüzelim mi beraber? Beni yüzdürür müsün sen? Evet, hadi bakalım. Hadi geliyorum Elif abla. Yakala beni Elif ablacığım. Hop. Aa, Elif abla kurtar beni Elif abla, yüzemiyorum. İmdat, imdat Elif abla kurtar beni. Elif ablacığım kurtar beni. Ay, ay boğuluyorum Elif abla. O... Elif ablacığım ne yapıyorsun ya? Kurtar beni, ben boğuluyorum diyorum. Ay çıktım işte. Kurtar beni. Elif abla kurtarsana. Evet. Ne yapıyor anneciğim? Duman ne yapıyor? Su mu içiyor? Efendim anneciğim? Mama su içiyor evet. Çok mu susadın sen Duman? Ne yapıyor anneciğim? Duman. Ay çok susamış baksana. Efendim, efendim anneciğim. Bak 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 bak. Duman çok mu susadın sen? Kaçma kaçma gel. İç hadi iç. İç suyunu iç. İç anneciğim iç. Bak ne o? Bakayım dinozorlarına Elif. Evet kırmızı mavi. Hmm, yeşili arıyoruz galiba. Abisi yeşil olan nerede? Ha, burada. Elif bak buradaymış. Buradaymış. Al bakalım. Abisi yapma. Ah. Bıcı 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 bıcı.
Anne.
Anne. Yeşil. Aa top gidiyor. Rüzgardan top gidiyor. Gel buraya. Hadi bakalım.